Annemi babam öldürdü. Herkesi şok eden cinayetin itirafı Bayram'ın kızından geldi. Gözyaşları içinde annesine bir bir yapılanları anlattı. Haftalardır annesinin ölümü için susan Meryem Nur Helvacı'dan gerçek bir itiraf geldi. Katil babamdır dedi. Kendi de zaman zaman annesini darp ediyordu. Kimse bu gerçeği bilmiyordu. İlk kez en yakın komşular konuştu ve Meryem'in arkadaşı da gerçekleri anlattı. Zaten okulda da her şeyi konuşuyordu dedi ve gelen itiraf resmen kan dondurdu. Annem çoktan hak etmişti dedi. Mustafa Uzun aklandı. Gözler Bayram'a çevrildi. Belki de çok geç kalınmış bir gerçekti. Herkes genç kadının ve oğlunun katili enişte sanıyordu. Belki de enişte ile Bayram işbirliği yapmıştı. Bu yüzden Mustafa gerçekleri itiraf etmiyor, susuyordu. Huriye Helvacı ve Osman'dan alınan kan örnekleri enişte ile eşleşmeyince Mustafa'dan elektronik kelepçe sökülmüş. Herkes acaba Bayram'ın akli dengesinde bir sorun mu var, yoksa hiç kimse oğlunun ve karısının ölüm haberini alınca bu kadar suskun oturmaz diye düşünüyordu. Ve çok geçmeden gerçek Bayram'ın kişiliğinin böyle olmadığı ortaya çıktı. Psikiyatri ilaçları aldığı söylenen eşin aslında öfke kontrolü olmadığını ve öfkesi geldiğinde ise ortalığı birbirine kattığını, önüne geleni dağıttığı söylenmişti. Ve en yakın komşuların iddiasına göre o ev şiddet dolu bir evdi. Babasından kızına sürekli Huriye'ye şiddet uygulanıyordu. Kızı Meryem'in bile zaman zaman annesini dövdüğünü duyardık ama biz bunu ona yakıştıramıyorduk. Hatta bu yüzden onu yatılı okula verdiler ve Bayram da ilaç kullanmaya başladı ve yine de maalesef hiçbir şey düzelmedi. Cuma günü Meryem Nur'un arkadaşının annesi ilk kez konuştu. Arkadaşlarının iddiasına göre Meryem'in tıpkı babası gibi sus pus oturan bir kız olduğunu, annesini hiç çekemediğini ve kimseyle arkadaşlık kurmadığını söylüyordu. O okula gittiğinin mecburiyetini yaşıyor ve kendisini çevresine kapattığını söylemişlerdi. Ama ne hikmetse annesinin ölümü sonrası genç kızın yüzünde güller açtığını, öğretmenine dahi hediye alarak mutlu olduğunu söylemişti. İlk kez kişilik değiştirdiğini gören arkadaşları genç kızın değişikliğini fark etmiş ve ailelerine söylemişlerdi. Bu itiraflar sonrası Meryem Nur gerçekleri anlattı. Zaten arkadaşlarına da söylemişti. Babam annemi sürekli vuruyor ve kavga ediyorlar demişti. Üstelik gelen iddialara göre babasının annesini öldürdüğünü söyledi. Ve bunun için üzgün olmadığını dile getiren genç kız, annem çoktan bunu hak etti dedi. Babamı aldatması çok zoruma gidiyordu ama hiçbir şey yapamıyordum demişti. Bu gerçekler sonrası maalesef dağılan ve heba olan Helvacı ailesi hakkında gerçekler duyanları bir kez daha hayrete düşürdü. Peki sizler yaşanan bu durum hakkında neler düşünüyorsunuz?